Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Bergüzar Korel'den yeni yıl paylaşımı geldi. Korel Instagram hesabında yeni yıl paylaşımını yaptı ve şu yorumu düştü. Her şeye rağmen umutla bekliyorum seni 2022. Onu da söyleyelim ki Bergüzar Korel Instagram'ı aktif kullanan ünlülerden. Biz de onun bu güzel görüntülerini sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok seviniriz. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleri ve magazin gündemiyle tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.